Bir rol modele ihtiyacı var. Düşünsenize, hiç gidilmemiş bir yoldan giderken hissettiğiniz güvenlikle birinin size güvenli bir rehberliği eşliğinde o yolda yürüyebilmenin verdiği heyecan, tutku, keşif aynı olur mu? El yordamıyla bir şeyleri keşfetmenin de kuşkusuz kendi içerisinde çok önemli bir yeri var ama bir rehber eşliğinde koşmadan rahatlıkla gidebilmek. Ben bu fotoğrafı çok seviyorum. Çünkü diyor ki iki alanı birbiriyle birleştiriyor ve bir taş bir köprü bu. Ben orada korkuluklar hem bana aşağıyı gösteriyor, keşfedilecek ne kadar güzel şey olduğunu söylüyor. Ama bir taraftan da diyor ki bir yerden diğerine giderken o köprünün sana hem rehberlik etmesine bak. Çünkü benim o rehberliği alabilmem için öncelikle bazı ihtiyaçlarımın karşılanması gerekiyor. Evet, sizi belki Şebnem Hoca ne söyleyecek merakı getirdi ama bir, hani ihtiyaçlarımız karşılanmadan ayakta kalıyorsak, oturamıyorsak, arkadan erişilebilirlik azsa, beni göremiyorsanız, sesim yeteri kadar size erişmiyorsa, dikkatinizi toplamakta zorlanıyorsanız, öyleyse ben burada en harika konuşmayı da yapsam etkisi olur mu?
Hayır.
Olmaz. O zaman öncelikli olarak biz neyi karşılamamız gerekiyor? İhtiyaçlarımızı gidermemiz gerekiyor. Her yaşın kendine ait bazı özellikleri var. Bu özellikler içerisinde mesela bu grubun yaş ortalamasının ihtiyacı, sen değerlisin. Bu yaşa kadar bir sürü şey yapabildin. Ha belki hayal ettiğin kadar iyi olmadı ama şimdi şöyle bir karar vereceksin. Bundan sonrasında ne olursa sen kendini daha yeterli, daha dingin, daha huzurlu ve daha işe yarar hissedersin. Bizim ülkemizde evlatlarımız üzerinden işleyen bir sistem var. Ben işi başka bir kanaldan size anlatıyorum.
Ben zaten takip ediyorum çünkü hocam. Seminerleri Bir şeyleri de takip ediyorum.
Siz bana mutfağımdan sesleniyorsunuz. Aslında siz beni bilgilendiriyorsunuz. Ben oradaki o çemberi tamamlamaya çalışıyorum. Ben alçak gönüllülük etmiyorum. Yani sadece hani sürecin sınırlarını çizmeye çalışıyorum.
Ama buraya gelmeniz o kadar kıymetli ki yani bizi kale alıp çocuklarımızdan haberiniz olması bile çok
Estağfurullah.
Tabii.
çok kıymetli.
Estağfurullah.
Tabii.
Şimdi hepimiz aslında bir paydaşız ve bir şeyin aslında kendi içinde temsilcileriyiz. Siz zannediyor musunuz ben hiç tıkanmıyorum? Bana o kadar çok hani zorlu yaşam olayı geliyor ki ve bazen ben diyorum ki Allah'ım ben şimdi ne yapacağım diyorum. Ya da diyorum ki ya ne kadar bak böyle bunlarla meşgul olan insanlar var ve ben kendi gündelik hayatımı o zaman dönüyorum ve sorguluyorum. Bu aslında çok karşılıklı bir işleyiş becerisi.
İnsan tabii.
O yüzden mesela aileler bana diyor ki bir şey söylüyoruz gülüyor.
İnsanız çünkü.
Dalga geçiyor, beni küçümsüyor, beni önemsemiyor. Aslında diyor ki mesela Ecrin, ben anlıyorum ki bir şeye güldüğünde o diyor ki benim bundan haberim var, yakalandın diyor mesela. Öyle değil mi?
Evet.
Evet. Ya da diyor ki ben bu konudan haberdarım ama kendi kodumla sana sesleniyorum. Eğer bir yerde gülme varsa
Şu an o sorunu yaşıyoruz.
tamam. O aslında şu demek.
Ben verdim.
Gerçek duygumu sana versem yer yerinden oynayacak. Öyleyse ben o duyguyu veremiyorsam başka ne yapacağım? Hani bir cenazeye gittiniz, birisi güldüğünde herkes ne yapar?
Bakar.
Bakar ve onu ayıplar değil mi?
Evet.
Oysa ki o sinir sistemi ona mesela hiç ağlamaya izin verilmemiş, eleştiriye izin verilmemiş, duygusunu anlatmaya izin verilmemiş.
Sinir boşalması.
Tam zıttıyla ancak kendini ifade edebiliyor. Öyleyse. Mesela biz ne diyoruz? Gülünecek bir şey yok demek yerine, onu azarlamak yerine sabrınızın el verdiği ölçüde o gülmeye izin verin. Sonra durun ve deyin ki şimdi burada ne oluyor?
Hocam içimi mi okudunuz, ne yaptınız? Benim şu anki sorunum bu. Benim çocuğum gülmesini durduramıyor ve sınıfta bir şikayet var.
Çünkü muhtemelen o sınıfın şöyle bir yapısı var. Şimdi ben burada ayağımı şu masaya uzatarak oturabilir miyim? Otururum.
Oturursunuz ama olmaz.
Çok rahat da otururum. Ah, olmaz. Öyleyse benim mesela işte ne bileyim elimi cebime atmaya çalışıyorum ama cebimin ipini kesmemişim. Mesela bu pantolonu bugün ilk defa giydim. Diyorum yani ben böyle şeyler yapmıyorum. <clears throat> Mesela. Ya da ne bileyim şurada şunlar duruyor, hepsini yemek istiyorum ama yiyemiyorum. Niye, nedenini biliyorsunuz. Sürekli kendimi tuttum, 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 tuttum. Ama öyle bir nokta geldi ki artık tutamıyorum. Ne yapacağım?
Evet.
Ona vuramam.
Patlayacak. Bir yerden patlayacak hocam.
Bunu atamam. Ama bir şekilde bardak taşıyor. Demek ki benim o sınıfın içerisinde o pozisyona gelmeden kendimi rahatlatabileceğim bir şeye ihtiyacım var. Bir şey karalıyorum. Bir kitabın sayfalarına bakıyorum. Başka bir şeyler yapıyorum. Ama o zaman da dersi kaçırıyorum. Öyleyse sinir sistemimin el verdiği ölçüde ve kabul edilebilir şekilde ne yapacağım, ne tür bir regülasyon yapacağım onu bulmaya ihtiyacım var. Tamam mı? O bir mizah duygusu değil. O sadece rahatlamaya dönük olarak çocuğun kendi geliştirdiği bir pratik. Öyleyse o daha yerleşmeden ve genellenmeden oraya müdahale edebilecek başka bir şeye ihtiyacım var. Mesela genç arkadaşlar, mesela sizin için kritik bir bilgi o. Çünkü siz sonrasında daha büyüdüğünüzde bu sıralara geldiğinizde bu sorun kontrol davranış listeleri var ya, hani o UTA dedikleri, diğer hani şey dedikleri, mutlaka o uyarıcı analizlerin yapılması, yani bunun dönüştürülmesi çok kıymetli. O zaman herkes kazan kazan fayda görmüş olur.
Hani diyor ya prens geldi, öptü, uyandı, problem çözüldü. Aslında problem o zaman başladı. Belki o hep uyumak istiyordu ve uyandırılmak istemiyordu. Uygun uyaranın uygun zamanda ve ihtiyaca göre verilmesi. Ve problemin tanımı size göre başka, bana göre başkaysa o zaman burada bir çözüm odağı yakalama şansımız yok. Önce bizim gerçekten sadece problem tanımlarına ihtiyacımız var. Şimdi gülme bir sonuç. Başlatıcı ve sürdürücüye ihtiyacım var.
Kaygı.
Güzel. Öyleyse kaygılandığımızda oradaki gülme bir savaş tepkisi ise ve sürekli olarak dolaşmanın ve diğerlerinin etki ettiği bir hale geliyorsa benim orayı düzenlemeye ihtiyacım var.
Yürürken gülüyor, düşeceğini biliyor ama bayılana kadar gülüyor.
Tamam. Bu da bana şunu gösteriyor. O korkuyla başa çıkabilmem için ne yapacağım? Belki orada bir psikoterapistle çalışmak işlevsel olabilir.
Çalışıyoruz.
Tamam, süper. Ama bu uzun soluklu bir iş. Gülme gider, yerine başka bir şey gelir. O terapistin başarısız olduğunu ya da bu çocuğun alıcı olmadığını göstermez. Çünkü sinir sistemi sürekli olarak aktive durumda ve yer çekimine karşı koyacak. O yüzden benim kodlarımla düşünmeyeceğiz orada. Olur mu?
Evet hocam, ben orada bocalıyorum. Onun kodları farklı.
Çok normal bocalamak.
Hmm,
Siz bocalıyorsunuz, ben de bocalıyorum. Bazen kavrayamıyorum, anlayamıyorum. Yani siz 7/24 bu işin içerisindesiniz.
evet.
Ben sizin üçte biriniz kadar ancak deneyimliyorum. Çünkü sizin anlattıklarınız kadar varım. Gördüğüm ve okuduğum, bildiğimi eşleştirmeye çalıştığım kadar varım. 24 saat bir fiil bir evin içerisinde olabiliyor olmak çok bambaşka bir unsur.
Peki ergenlik artırır mı bu gülmeyi? Yani arttı çünkü.
Şimdi Türkiye'de nedense ergenlikle ilgili böyle absürt algılar var. Yani bir durumun sonucu bir gelişimsel basamak olamaz ki. Mesela hani insanlar diyor 40 yaş krizi oldu, işte evi terk etti gitti vesaire. Ergen oldu, şu oldu, 2 yaş oldu, saldırdı, bağırdı, bilmem ne.
5 yaş sendromu.
Şimdi dünyada bir insanın bence en özgür olduğu yaş 2 yaş. Niye? Yürüyorsun, konuşmaya başlıyorsun, keşif zamanı. Birisi diyor ki tuvaletini tutacaksın, buraya yapacaksın. Öbürü diyor ki şunu yapacaksın, şunları şunları yapacaksın. Kim sınırlandırılmak ister böyle bir özgürlükte? Şimdi bedenin değişiyor. Bedeninle zihnin aynı durumda değil. Eş zamanlı vicdan gelişimin var ve bir sürü şeyi de öğrenmek zorundasın. Şimdi bütün bunları dengelemeye çalışırken sorun bağırdı, çağırdı, kurala uymadı değil aslında. Bütün bunu gelişimsel basamakları rahatça yaşayabileceği bir alanı inşa edemememizle ilgili olan bir şey. Öyleyse en temel soruna bir bakalım. Daha çok bağırabiliyorsa öyleyse bunu öğrenmiş ve kendini en azından ergenlik onu çıkartabilmesi için bir fırsat yaratmış gözüyle bakalım.
Yani duygularını çok böyle hani içine kapanık bir çocuk değil. <coughs> CP'nin verdiği şeyler var mesela, desteksiz yürüyememesine hani kafasına çok takıyor. Büyüdükçe bunun bilincine varıyor. Yapamadıkları, vücudunda bazı ağrılar oluyor boyu uzadığı için. Onlara çok kafayı takıyor. Acaba işte ameliyat olur muyum? Hep kaygı var zaten. Kaygı için de ilaç kullanıyoruz bu arada.
Tamam. Bu da aslında bize şunu söylüyor. Bir, kendiyle meşgul. Bu çoğumuzun yapamadığı bir şey.
Evet.
Barışık, kendiyle barışık aslında.
Güzel bir şey.
İki, kaygıyı ortadan kaldıran şey belirsizliği ortadan kaldırmak. Belki de bütün bunları planlamak yerine şimdi ne oluyor çalışmaya ihtiyaç var orada. Çünkü bütün bunları düşünürken şu an kaçıyor. O zaman duygular 12 yaşında değil, verdiği tepkiye baktığımızda karşımızda kaç yaşında bir çocuk varsa ona dönük olarak bakmakta fayda var.